Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve tabii ki Yahya ve Mustafa ile beraber artık uzaya gitme vaktimizin geldiğini düşünüyorum.
Babacım yemin ediyorum bunu da yaptın ya başımıza.
Oğlum artık dünyadan bıktığını söylüyordun. Dünyada bir dünya insan olduğunu ve farklı farklı türler olduğunu söylüyordun.
Babacım ben öyle bir şey demedim, ben gitmeyeyim o zaman.
Hayır tabii ki. Anca beraber kanca beraber, tamam mı?
Babacım gözünü seveyim, annemizi almayacağız mı?
Oğlum yok, anneni almayacağız. Anne dünya meraklısıymış. O yüzden dünyalık annem var, anladın mı? Anneni bırakıyoruz.
Babacım ben de dünyalıyım, yemin ediyorum ben de bu dünyada kalmak istiyorum.
Olmaz. Gördüğünüz gibi mürettebatımızı tamamladık. Burada kim lan bu? Uzay ajanı mı bilmiyorum, neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uzay aracımız burada var. Sonra en önemlisi işte gördüğünüz gibi ilk Türk uzay gemisi ve NASA işareti gördüğünüz gibi.
Kardeşim benim gözünü seveyim, beni götürmesinler.
Gel buraya. Kime dert döküyorsun Mustafa? Kime dert döküyorsun? Gideceğiz.
Mustafa'cığım kardeşim sen gitmiyorsan ben de gitmiyorum ha.
Sen de geleceksin. Öyle bir şey yok. Kardeşim benim, hazırlayın abi. Hazırlayın gemiyi, hadi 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 kalkıyoruz. Çabuk mürettebat toparlan. Çabuk.
Babacım gözünü seveyim bak var ya bu patlar gider, yemin ediyorum bu yarı yolda gideriz ya.
Yok, test edildi ve onaylandı. Bu maymunu kim getirdi? Bu maymunu kim getirdi oğlum? Oo, meraklılara bak, daha iki dakikadan geldi.
Babacım tövbe bismillahirrahmanirrahim, onun bıyıkları mı vardı?
Allah yanıyorum ulan, Allah mı yaktı anlamadım ya.
Babacım gördün mü işte, çarptı Allah çarptı.
Yok öyle bir şey. Gel gel şimdi. Önce bir ufak deneyler yapalım. Şu bakalım ee, uzay aracımız tabii ki arabamız gidebiliyor mu? Hareket edebiliyor mu? Hemen şöyle yapalım, gel bakalım. Atla bakalım. Şu anda test edelim. Bak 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 bak, iyi iyi iyi, güzel. Şu anda bir test edelim. Mustafa çık.
Babacım gözünü seveyim, üzerimden ne geçti?
Oğlum yanlışlıkla oldu ya. Yapmasana. Test ediyorum şu anda. Aracı sağ sol dönüşlerini falan filan. Allah bu ne? Allah cezanı vermesin. Gel gel çabuk çabuk çabuk. Çabuk, üzerimize yine bir şeyler <laughs> gelmeye başladı. Hadi gel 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 çabuk.
Babacım yemin ediyorum efsane yapmışlar da gitmek istemesek.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulelerimiz burada. Mürettebatımız tam takır hazır. Çünkü bütün her şeyde gereken adamlarımız var. Bir de şu öldürmese, bize zarar vermese daha güzel olacak. Şöyle incelemek gerekirse gördüğünüz gibi ooo altı on iki tane roket atarı roketimiz var arkadaşlar. Tabii ki bu hızlandıracak bizi, biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yukarıda da var. Bakın ayrıldıkça farklı farklı şeyler var. <laughs> Çok iyi yemin ediyorum ya. Tabii ki bu da havalandırmak için destek kuleleri arkadaşlar. Sağda ve solda gördüğünüz gibi çok iyi olacak.
Babacım sen çık, geliyorum ben.
Olmaz. Çık önden, hani önden çık hadi. Ha, kimse yerde kalmadı değil mi? Her şey hazır, tamamdır.
Babacım bekliyorum burada da ben atlarım giderim yemin ederim ha.
Olmaz öyle şey. Bu roket salonlarında hani böyle parçalar bırakıyor ya, en aşağıda da değil, en üstte olacaksınız siz. En üstte. Tövbe bismillahirrahmanirrahim, yine çıktı bu belalı ya. Hadi girin bakalım. Hadi mürettebat çabuk çabuk çabuk. Şöyle oturalım hemen. Hadi bakalım.
Hazır mıyız? Ben hala oturamadım yalnız ha. Şöyle heh, oturdum ben. Yandan yürüyebilirsin Mustafa.
Babacım senin bir tarafını tuttum ama.
Yok, sıkıntı yok. Hazırız abi biz. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi işte karşınızda NASA Türkiye uzay gemisi arkadaşlar. Harika bir şekilde kalkışımızı gerçekleştiriyoruz. Biz hazırız. Şoför kardeş, pilot kardeş, kaptan kardeş. Artık neyse ismi, çabuk.
Babacım gözünü seveyim, buna değil de pilot da denmez.
Uçak değil de roket kullanıyor. Evet, ne, ne denir lan buna harbiden?
Babacım şimdi biz astronot mu oluyoruz?
Aynen öyle. Biz birer astronotuz. Artık uzaya mı gidiyoruz, kara deliğe mi düşeriz bilmiyorum ama bakalım elimizden geleni yapacağız.
Babacım gözünü seveyim, Marslı kızlar güzel oluyormuş ha.
Oğlum ne Marslı kızı lan? Ne Marslı kızı oğlum? Yok öyle bir şey. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi kuleler kaldırıldı ve havalanıyoruz. Çık babam çık yiğidim çık. Parçaları bırakacak mıyız? Oğlum parça, parçalar kilitlenmiş. Parçalar kilitlenmiş şu anda, parçalar ayrılmıyor. Parçalar ayrılmıyor. Uzaya çıkıyoruz oğlum, uzaya uzaya. Hazineye gitmiyoruz, uzaya çıkıyoruz. En üste doğru gidiyoruz. Hepsini birden patlatmış. Bütün roketleri ver ayarı. Bütün roketlere ver. Aha, bir sıkıntı yok inşallah. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi çıkmaya çalışıyoruz.
Babacım yemin ederim bu galiba patlayacak, havada infilak edecek. Babacım baksana acayip acayip hareketler yapıyor. Gitmeye çalışıyor da gidemiyor gibi.
Aynen öyle. Şu anda sıkıntı yaşıyoruz galiba arkadaşlar. En uzaya çıkmaya çalışıyoruz ama yapabilecek bir şey yokmuş gibi. Gördüğünüz gibi dünyayı şu anda görüyoruz. Yerimizin altında, hatta ejderhayı falan da görüyoruz gördüğünüz gibi. Çıkmaya çalışıyoruz hadi. Oo, bayağı yükseldik yemin ederim ha. Harbiden bak bayağı yükseldik. İyiyiz iyiyiz. Vallahi iyiyiz.
Babacım gözünü seveyim, İnşallah patlamayız.
Vallahi test edildi, onaylandı. Aa, aşağı bırakıyordu. Niye bırakmıyor abi? Gidiyor. Çabuk bıraksana onu. Allah Allah. Allah Allah. Haydi kardeşim benim. Güneşe doğru çıkıyoruz. İşte arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi ayrıldık. İkinci parçamız şu anda havalanacak. Galiba bir şey oldu. Kilitlendi arkadaşlar şu anda.
Babacım gözünü seveyim, korkutuyor beni, acayip acayip konuşmaya başladın.
Oğlum ikinci parça şu anda bağlantıda kaldı, ayrılmıyor. Dünyayla bağlantısını kesemiyoruz. Umarım patlamayız. Allah. Parçamızı ayırdık şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte uzay yolculuğu böyle bir şey arkadaşlar. Efsane değil mi ama ya? Yemin ederim ha. Astronot da olduk ya. Daha gam yemem yemin ederim ha. Vay vay vay, mürettebata bak. Şimdi düz mü duruyoruz ya? Harbiden iyiyiz ya. Lan oğlum! Pilot şeyi bıraktı. Kardeş ne yapıyorsun? Allah'ını seversen. Bak geç. Sinir etme beni, vururum. Oğlum.
Babacım gözünü seveyim, kime vurduğunun farkında değilsin.
Oğlum Allah cezanızı vermesin. Dur bir dakika dur. Hemen girmeye çalışıyorum. Allah! <laughs> Düşüyor muyuz? Ne oluyor? Eyvallah olsun.
Babacım gözünü seveyim, ne yaptığını farkında değilsin ha.
Oğlum Arkadaşlar uzaya çıkacaktık. Maalesef ki gördüğünüz gibi uzay maceramız sona erdi. Yanlışlıkla elimdeki silahı ateşledi.
Babacım gözünü seveyim bilerek bilerek adam ateş ettin.
Oğlum hayır, korkutmak maksatlı yaptım. Eski tarihi silah koymuşlar oraya. Yanlışlıkla elim pat dedi gitti. Pilot, astronot neyse artık ama olsun. Demek ki uzaya çıkmak bizim için değilmiş.
Babacım yemin ederim gitmiyor muyuz?
Gitmiyoruz oğlum. Tamamdır. Rahat olabilirsiniz.
Babacım yemin ederim efsanesin ya. Marslı kızlar çekinmiş biliyor musun?
<laughs> Hala kız diyor ya.
Mustafa'cığım kafayı mı bozdun?
Hadi gelin. Neyse şimdi uzay gemisini kullanarak nereye gidiyoruz? Hazineye gidiyoruz. Bu sefer uzaya gitmiyoruz. Allah ne oldu?
Babacım ben öyle bilebilir miyim?
Bu sefer ben ne yapacağım? Tabii ki pilotun yanına oturacağım. Uzay mekiğimize biniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle en yukarıya doğru çıkalım. Umarım nasıl, çık nasıl çıktınız lan oraya? <laughs> Oraya nasıl çıktı bunlar? Buradan yürünebiliyor, tamam. Buradan yürüdükten sonra sıkı. Neyse biz burada oturalım oğlum hadi. Gelin oturun oturun. Evet pilotumuz da burada şu anda gördüğünüz gibi. Eyvahlar olsun, ne oluyor? Mekik şu anda yerden ayrılmadı. Kendine geldi, tamam harika. Haydi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Şu anda gördüğünüz gibi hazineye gidiyoruz.
Babacım yemin ederim var ya gerçekten dünyadan ayrılıyoruz ya çok korktum. Allah'tan ateş ettin ha. Babacım gerçekten bak yani seviniyorum halime, şükrediyorum tabii bakıma. Allah'tan ateş ettin. Elin yamuk.
Oğlum elim yamuk değil. Silah dandikti. Eski tarihi silahları koymuşlar buraya. Yenilememişler ki. Söyleyeceğim ama bunu NASA'ya. Harbiden bak dandik dandik silahlar koyuyor. Belki uzaylı çıkabiliriz. Bunlarla mı ateş edeceğiz? Bildiğin geri teper bu silah. Hayret bir şey ya. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda gidiyoruz. Dünyaya harbiden bak. Uzaya çıkarken bulutlardan başka bir şey görmüyorduk ama burası iyi. Harika gidiyoruz şu anda.
Babacım aşağımızdakini bırakacak mıyız?
Umarım bırakacağız. Bilmiyorum. Galiba şu anda roketleri var. Roketler bittikten sonra ejderhanın üzerine sürmek istiyorum şu anda.
Babacım gözünü seveyim harbiden aksiyon yeter artık.
Tamam oğlum tamam. Az önce yanlışla sıktım. Şimdi ejderhaya yakalanmayalım, gidelim biz. Tamam oldu. Yoksa ejderhanın ağzına girecektim yemin ederim he. Harbiden bak.
Babacım yemin ediyorum var ya bilmiyorum ama bir gün bizi geberteceksin ha, severek geberteceksin.
Vallahi bilmiyorum oğlum. Yapabilecek bir şey yok. Hadi bakalım. Oh ne oluyor? Kim ateş ediyor ya? Bunun adı neydi arkadaşlar? Lütfen yorumları yazın. Şu gördüğümüz karakterlerin adı neydi? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Hadi bakalım. Ben biliyorum ama siz biliyor musunuz? Atari'de oynanan bir oyundu. Atari oynayanlar bilir ama tabii ki. Ama bilgisayar versiyonunda vardı bunun.
Babacım ben biliyorum, söyleyeyim mi?
Hayır. Şom ağızlı ya. Hayır Mustafa. Hayır. Hadi bakalım sona doğru gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat et toplara, toplara dikkat et. Aşağımızı gördüğünüz gibi bıraktık arkadaşlar şu anda. Yükseğe doğru çıkıp oradan geçeceğiz. Oo yemiyor, yemiyor, yemiyor. Hızlan, hızlan, hızlan. Roketleri fişekle. Roketleri fişekle. Şu anda üç tane kapı kaldı galiba he.
Babacım yemin ediyorum var ya çok güzel bir uzay mekiği ayarlamışsın ama kaç paraya patladı?
Oğlum ben bunu yaptırmak yaklaşık olarak on bin Robux'a patladı. Tabii ki bu uzay mekiğinde çok fazla işçi de e, hayatını kaybetti maalesef. Yüksekten düştü o kulelerden falan filan.
Babacım kafamı vuruyorum.
Yok kafa olmuyorum oğlum. Gerçekten ciddiyim yani. Harbiden bak. Allah! İndik aşağıya. Oğlum roketleri iyi kullan harbiden bak ha. Şşt, görevli. Nerede bu görevli? Uzay ajanı. Uzay ajanı kimdi abi? Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bulgaristanlı astronot kullanıyor uçağımızda. Hakkı rahmetimize umarım kavuşmayız. Bismillah diyoruz ve haydi bakalım sona geliyoruz.
Babacım ben söyleyeyim sana gerçekten bak NASA bunu galiba sona gitmek için yaptı.
Vallahi olabilir, bilmiyorum ha.
Babacım harbiden gerçekten de galiba NASA olayı yanlış anladı.
Vallahi bilmiyorum ya. Ben dedim uzay mekiği yap dedim. Uzaya çıkmak istiyorum dedim. Demek ki yanlış anladılar. Ama oyunu söylediğim için belki de yanlış anladılar. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi işte sona ulaştık mı? E, tabii ki yani. Tabii ki yani. Kapıyı açalım hemen. Bismillahirrahmanirrahim. İşte gördüğünüz gibi hazinemizi böyle alıyoruz.
Babacım havadan bana yumurta geldi de geldi.
Tut onu, sakın atma, öldürürüz ya. Sakın atma, bu şekilde videoyu bitiriyoruz.
Arkadaşlar gerçekten bu videoya beş yüz like atmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar tabii ki beş yüz like bin like gönlünüzden ne kapıyorsa diyoruz. Ve gerçekten mürettebatımız iyiydi tabii. Ama en sondakinden biraz şüpheliyim. En sondakinin tipi acayip, anlamadım nasıl bir tipi var. <laughs> Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bu itabotta yine gemiler istiyorsanız mutlaka yorumlara yazınız.
Buluşmadık arkadaşlar, bay bay, görüşürüz.